Arkadaşlar Minecraft'ta şehir dikme bölümü, şehir yapma bölümünün birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bloklar götürelim. Bir dakika ben bulayım. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlamaya başlayalım. Bir sikim olmayacak, bence yapalım. Burada olsun yarrak başı. İsmini buldum. Buraya gelin. Hayır, yarrağınız mı çalındı? Buraya gelin. Burası götünüze bakacak. Ne yapıyoruz aga? Dakika, dakika, dakika. Evet arkadaşlar, şu kadar yaptığımız için şaşırdırak seçelim, buradan yapacağız. Dakika, ben bir de gireyim.
Saati 23.000 olarak ayarla. Saati 25.000 olarak ayarla.
Siktirsene oğlum, ben konuşuyorum amına kodum. Minecraft şehrimizde bu birinci güç. Yani birinci bölüm. Evet arkadaşlar, hapishanemizi hazırladık. Şimdi çıkalım dışarı. Hapishanemizi sikeyim, neyse boş verin. Böyle hapishane olmasa amına koyayım. Burası bir hapishane. Şimdi köylüleri ev yapacağım. Bunları kaldır. Şunlar. Ben amına koyayım, köyleri hapis mi yapıyorum? Evet, şimdi eşyalarımızı götürdük, hazırlayalım. Ben bir bok bilmediğim için köylü evinden. Nasıl isterse böyle yapacağım. Hayır, bu çok oldu aga, böyle değil. Böyle miydi aga? Amına koyayım, böyle yapalım. Tamam neyse. Böyle yapacağız. Böyle koyalım. Böyle mi koyalım lan? Evet, böyle olmalı. Şimdi burada bir tane. Lan odunları amına koyayım, çok koyuyorum ya. Bir dakika bakalım başka ne var. Bunu böyle yapabilir miyiz? Evet. Şimdi bunu bir dakika böyle yukarıda böyle bunu koymalıyız. Bir dakika ben hazırlayayım, açayım ya videoyu. Evet arkadaşlar, ikinci evimizi yaptık. Şimdi bank yapacağım.
Saati 97.000 olarak ayarla.
Bir bank yapalım. Bak Horus, videomu bozuyorsun ya. Ötme bak kardeşim, ötme bak, küfür etmek istemiyorum. Ben bank eşyalar götüreyim hemen. Oh, bu ne lan? <coughs> <coughs> Bu ne lan amına koyayım? 331 çekerken bu kadar yorulmamıştım. Şaka lan neyse. Lan amına koyayım, elim bitti. Elim amına koyayım. Evet, dişlerimi böyle yapacağız şimdi biraz daha. Videoya abone olmayı, katılmayı unutmayın. İkinci bölümde gelecek. Bu 5 bölüme kadar gidebilir böyle. Belki çeke çeke daha da uzun yapacağız. Ama şehri bitirene kadar. Çünkü şehre o kadar şehir. Baktan sonra okul var amına koyayım. Okul nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Belki düşünüyorum okulu bir videoda yapayım. O bir videoda yapmamı isteyenler yazabilir. 6, 7. Evet arkadaşlar, <clears throat> yaptık buraya kadar. Evet arkadaşlar, bankımızı bitirdim. Anasını sikeyim, o kadar uzun oldu ki bak böyle yaptım. <clears throat> Çünkü içerisi hiçbir şey yok. Böyle yaptım. Bunları biraz uzatayım ya ben. Çünkü şıklık olur. Yapayım bir iş. Evet arkadaşlar, yaptım, böyle oldu. Dışarı çıkayım bir. Evet, çıktık, şimdi buranın şey yapacağız. Şimdi onun için çok malzeme lazım. Bak ne zaman videoyu açacağım amına koyayım sen. Onu sikeyim. Evet neyse. Şimdi şehirde plan yapacağız. Merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi anasını sikeyim. Şey. Bak sinir alıyorum. Şimdi bak şunu yapacağız. Oka bunu yapmak benim yılımı alır. Bir şey olmaz. Şey olmaz. Orospu çocuğu banlama. Yapalım şimdi. Arkadaşlar onu yapacağım amına koyayım ama çok uzun çekiyorlar. Bak videoyu açma banlamıyor. Sen neyse. Arkadaşlar gerçekten çok uzun çekecek. Bir tane yapalım. Bir dakika. Ben bir tane şey gördüm. Ondan kolayca yapacağım. Bir dakika. Arkadaşlar bu kadar yaptık. Bakalım biraz daha yapacağız. Bunu kurtarmak o kadar, bunu yapmak o kadar yani zor. Saldırsız bir şey kullanıyorum. Hayır, bir şey kullanmıyorum. Elimle yapıyorum. Elim siktirmiş şimdi bir saniye. Bak orası ötmesen ananı bacını. Neyse tezden yapalım. Bakalım bir şey olacak. Evet arkadaşlar. Siktirdim ya ben amına koyayım. Ne kadar böyle yaptım. 3 derseniz göstereceğim ne kadar yaptığımı. 1, 2, 3.
Buraya kadar yaptık. Arkadaşlar bunun yarısını o bir bölüme sakladım. Şimdilik ayrı bir şey yapacağım. Çünkü öldüm amına koyayım lan. Ben de insanım amına koyayım. Götür. Bunu götür. Bunu götür. Çünkü öldüm amına koyayım. Bu kadar şey mi koyulur lan? Senin setinden büyük amına koyayım. Senin setin bakınca diyor amına koyayım. Lan bizi siker atar bu. Amına koyayım. Lan. Evet şimdi bunu buraya kadar yaptık böyle. Çok iyi oldu bence. Amına koyayım soracaksınız ya. Köylü evi amına koyayım. Şimdi bundan sonra kendi evimi de yapacağım. Çünkü videoyu artık kaba açış yapmayacağım. Çünkü amına koyayım benim de elim var. Elim s*** lan amına koyayım. Hu hu video da bitmiyor amına koyayım. Bekliyor ha video bitsin sonra da anladım ki video kapatıp açıyorum amına koyayım. Yani insan bu kadar mal mı olur?
Saati 265 bin olarak ayarla.
Yani açık amına koyayım zaten yağmur yağıyor.
Hava durumu açık olarak değiştiriliyor.
Zombiler siktiriyor ya burada. Sinir oluyorum. Sinir oluyorum orospu zombiler. Adana'da yapıyor sirkiyat. Polislerin davranışı bize kışkırt. Neyse boş verir. Halil'i okuyor. Amına koyayım ne konuşuyor. Gerçekten ben tam bir malım arkadaşlar. Onu şu an anladım. Gerçekten diyorum tam bir malım. Şunu bu. Şimdi anladım ben kendi kendime konuştuğum için. Şu anlık ben malım. Şu anlık yok ben. Ya zaten malım amına koyayım. Ben kendi kendime neden konuşuyorum böyle? Ne konuşuyorum amına koyayım ben? Amına koyayım. Bak tuğla yazmak yerine tu yazdım. Tuğla, tu. Tu diye isim mi olur amına koyayım? Dışarıda tu diye bağırsam bana sövecekler amına koyayım. Diyecekler mal gelmiş amına koyayım. Satalım. Siz de buraya kadar bak izliyorsanız abone olmayı like atmayı amına koyayım. Evet boşa mı biz yapıyoruz? Mal mıyız amına koyayım? Bak kafam siksinler. Bak müthiş bir ev yapacağım.
Ve ne kadar video uzun olacaklar. Burada dönme tarafı olacak. Evet arkadaşlar, yapıyoruz hala kendimizi. Size abone olup bir like atın amına koyayım. O kadar. Bak o kadar emek veriyorum. Abone ol, like atın. Durmuyor lan beni. Ben sinirlenince bir bok olmuyor ama yine de sinirlendirmiyor. Yani ben sinirlenince bir bok olmuyor amına koyayım ama neyse bir şey olmaz yine de. Bak yine de diyorum abone ol, like atmayı unutmayın. Bak koyunu öldürürüm. Abone ol, like atın. Koyunu seviyorsanız abone ol, like atın. Yani koyunu ne konuşamam amına koyayım. Koy buraya gelme sen arası sikeceğim. Boş vermeyin. Boş verin diyeceğimi mi sandınız lan oğlum? Oh. Aga be, aga be. Aga be ne amına koyayım. Aga. Aga mısın oğlum? Aga be. Aga be. Aga be. Lan sen kime de düğmemi basmışlar amına koyayım. Durmadan aga be diyorum. Yerimde saygım var. Arkadaşlar emir için yapmamı istiyorsanız videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. İkinci bölümde yapacağım bu birinci bölümü. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Videoyu kapatıyorum burada. Ve video sona erdi. Bu koyunu öldürdüğüm diyecektim ve öldürdüm. Çünkü abone olmayı, like atmadınız. Abone olmayı, like attınız mı? Öldürmeyeyim mi? Tamam, öldürmedim. Artık geç. Mesela abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Birinci bölüm, kendinize iyi bakın. Bay bay.